Ne yapacağım ben? Şimdi ne olacak?
Ne yapıyorsun? Var mı bir haber?
Ne?
Doktordan var mı bir haber?
Ha, yok yok. Yok. Ama ben birazdan bir gideyim bakayım diyorum.
Kızım daha yeni geldik. Nereye gidiyorsun?
Ay ne yapayım Sadrettin, bekleyemiyorum. Bari oraya gideyim.
Songül, senin gidişin gidiş değil ha. Bak korkutuyorsun beni.
Bana bir taksi çağırır mısın canım?
İyi tamam. Bana bulaşma da.
Alo. Alo Ferit Bey.
Efendim Songül Hanım.
Ee, ben yanınıza geliyorum.
Bakın söyledim size, daha kesin sonuçları almadık. Üstelik ben diğer klinikteyim.
Tamam fark etmez. Yanınıza geliyorum.
Randevularım var lütfen.
Ferit Bey size yanınıza geliyorum dedim.
Songül Hanım.
Teşekkür ederim.
Geldi taksi kapıda.
Tamam. Merhaba. Ferit Bey müsait mi?
Şu an bir hastası var.
Ne kadar beklerim? Benim çok vaktim yok.
Bilemiyorum. Hanımefendi bir dakika.
Tamam, sekreterime söyleyeyim, size bir kontrol randevusu alalım.
Çok teşekkür ederim.
Songül Hanım.
Kusura bakmayın. Müsait olmadığınızı biliyorum.
Önemli değil, ben de çıkıyordum zaten.
Buyurun oturun.
Bakın benim bir bebeğe ihtiyacım var.
Sizi anlıyorum, anne olmak istiyorsunuz. Her kadın ister.
Aslında bu anne olmayı istemekten biraz daha fazla bir şey. Benim bir bebeğe ihtiyacım var. Mutlaka bir yolu olmalı.
Durumu kabullenmek zor, anlıyorum.
Neyi anlıyorsun? Neyi anlıyorsun ya? Sen benim hayatımı anlıyor musun? Anlayamazsın. Sen benim hayatımı anlayamazsın. Yıllardır ben hangi cehennemin dibinde yaşadığımı biliyor musun? Basiretsiz bir herifle birlikteyim ben. Basiretsiz, beceriksiz, zavallı. O yetmiyor, bir de babası var. Sen benim kaç senedir o dört duvarın arasında ne yaşadığımı anlayamazsın. Her gün aynı güne uyanmanın ne demek olduğunu anlayamazsın. Benim duygularım vardı. Hayallerim vardı. Ümitlerim. Hepsini öldürdüler. Benim bir köleden farkım yok ya. Benim duygularım var.
Bu bebeği bana vereceksiniz Ferit Bey. Bu bebekle beraber bana yeni bir hayat vereceksiniz.
Hamile kalmanın başka yolları da var.
Mesela?
Mikro enjeksiyon, tüp bebek yani. Kocanız da gelirsiniz, bir deneriz.
Ya Ferit Bey, siz o herifi görmediniz mi? Ben o adamı buraya getirene kadar aylar, yıllar geçti. Bunu söylediğim anda vurur beni.
Bu işi kocanızdan habersiz yapamayız. Yasal değil bir kere.
Ben bir yolunu bulacağınıza eminim.
Ne yani, başka birinden mi?
Gerekirse evet. Evet.
Yani kocanız sizinle beraber beni de vursun, öyle mi?
Bilmezse bir sorun olmaz ki.
Bu sorumluluğu ben alamam. Diplomamı yakarım. Ortaya çıkarsa hayatım biter.
Ferit Bey bakın, siz ne isterseniz yapacağım. Paraysa para, ne kadarsa vereceğim. Yalvarıyorum bana. Hayatımı bağışlayın. Lütfen. Ferit Bey lütfen.